Şey var mı mesela Meandros Ege'de şu ürün acayip ben çok seviyorum. Bunun yüzü buna çok yükseliyor dediğim bir ürün var mı?
Fesleğenler işte benim.
O iyi ya. O bayağı iyi. Ona bir şey demiyorum ben ben de seviyorum onu.
Var mı? Öyle
Valla ben incir cipsini acayip çok seviyorum. Ya, hakikaten çok lezzetli. Hani kuru incir ayrı güzel. Ee, hani favorim her zaman favorim yani. İnciri ben zaten kişisel olarak acayip çok seviyorum. Tazesini kurusunu ama
düğünde Oğuz incir getirmişti.
he, evet bana ha, evet zeytinyağımız var.
Misafirlere incir dağıtılmıştı. Hatırlıyorum.
Gayet güzel. Yani genelde hep şey gayet güzel diyorum da hepsini evde kullanınca tabii bir şekilde
Tabii şöyle zeytinyağını e, beraber alıyor. <laughs> Şimdi Oğuz ve Tangör zeytinyağını içiyorlar. Normal tadıyorlar. Yani onlarda öyle bir şey var. Bana diyorlar ki tat çok güzelmiş. Ben ekmek arıyorum etrafımda.
biz bayağı fırt fırt.
<laughs> Onlar gibi gargara yapabilecek ya da böyle ağzımda gezdirebilecek şey de değilim daha henüz. Ee, ama sağ olsunlar ikisi yanımdayken sırtım yere gelmez diyerekten onlara bırakıyorum. Zeytinyağı, Oğuz ve Tangör bu konuda çok başarılılar. Teşekkür ediyorum.
No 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 no.
<laughs>
<laughs> Bitti. Bitti.